Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar. Dün odundaydık. Bugün davardayız. Allah bugün farklı işlerim vardı ama yine davara gelmek nasip oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Artık yarın erteleyeceğiz. İşte davarın da sıkıntısı bu arkadaşlar. Her gün gitmek. <laughs> Tabii bizim yine biraz şanslıyız. Ama arkadaşlar bir de her gün gitmek diye bir şey de var. Bu arada parmağımın durumu bu arkadaşlar. Dün biraz şey diye gösteremedim ama tabii şöyle bir güneşten çıkalım da işte gölgeden öyle göstereyim arkadaşlar. Çünkü çok karanlık çıkıyor. Yerde gıra var. Biz daha doğrusu gırao diyoruz arkadaşlar. Biraz burada şey olmuş. Biraz daha kalınlaşıyor kelimeler. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir durup da. Bu şekilde bakın arkadaşlar. Niye pansuman yaptırmadım falan diye sorarsanız. Arkadaşlar o sıcaklıkla ben hiç oynatamıyordum. Şu eklem yerini yine oynatamıyorum. Ama bakın hafiften bugün uyandığımda hafiften oynuyor arkadaşlar. Yani şu tam oradaki en üç noktadaki eklem yerine geldi muhtemelen. O araya geldi. İkisinin iki ağacın arasında kaldı. O yüzden ama Allah şükür biraz şişti ama arkadaşlar. Dün akşamki kadar sıkıntı yok. Biraz yara merhemi falan varmış. Ondan sürdüm. Bayağı bir acısını aldı. Yani arkadaşlar kırık da olsa çıkık da olsa davarı bırakamıyorsunuz. Abim var ama abimin de başka işi varmış. Sorun değil arkadaşlar. Yani elimle gütmüyorum davarı. O yüzden sıkıntı yok. Hayvancılık normalde böyle bir şey. Yani abim olmasaydı mesela arkadaşlar mecbur gideceksin. İşte hayvancılığın zor yanının bir tanesi de bu. Evde cenazeni bıraktırır diye boşa demiyor arkadaşlar. Gerçekten bu hayvan muhabbeti bu yani. İşte özellikle de bu küçük başlarda. Çünkü büyük başlar ahırda da baksan idare etsen idare edebilir ama küçük baş öyle bir şeyin çok mümkün değil. O yüzden gerçekten arkadaşlar cenazen olsa cenazeni bıraktırır yani. Bu hayvancılığın zor yanı da bu. Tabi arkadaşlar parmak biraz böyle olduğu sürece bu aralar davarın yanında olacağız inşallah. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Güzel videolarla devam ederiz diye düşünüyorum inşallah. Bakalım nasip. O geçe niye geride kalmış lan? Ha, geliyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Zaten şöyle bir kendime çevireyim. Çevirebilirsem kamerayı. Şöyle bir yapayım arkadaşlar. Yani arkadaşlar çok soğuk. Burnumundan anlarsınız ne kadar soğuk olduğunu artık. Yani birçok yere zaten yüksek yerlere kar yağmaya başladı. Buralarda yavaştan damlamaya başlar. Geçen düşmüştü zaten. Biraz olsun. Bakalım bugün nasıl olacak. Göreceğiz. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın aşağıda da davar var. Paşa şimdi onları gördü. Orada köpek varsa gider. Bu arada telefonumla çekiyorum ki Paşa'nın bakışa bak arkadaşlar. Yine bizim paşa bir hareket bekliyor. İşte böyle mangal yürekli bir köpek arkadaşlar. Bakın orada şimdi tut desem oraya gidecek. Bakın orada da var, sürü var ileride. Bizim yine Mustafa abi muhtemelen. O kıvrak köpeğin sahibi. Evet, salım gördü sürüyü. Zeynep'in gidişe bak. Gel, gel, gel. Vallahi ortalık yine karışacak gibi arkadaşlar. O da şimdi buraya gelir. Bakalım ne olacak? Merak ediyorum ben de. Ne oluyor lan? Araba çarpar, araba. Şşş. Allah'a kapıştılar. Paşa gidesiye de aldı. Ay! Gel, gel, gel. Şşt. Ha avradını sattık karıma. Elleme, elleme şu paşayla bir kapısında. <laughs> Gel, gel. Avradını sattım. Yolun ortasını sağa buldular. <laughs>
Lan koca arazi bomboş.
Abi. Abi nasılsın? Abi benim şey parmağı dün şeye kıstırdık. Ay ay. Kutuya kıstırdık ya. Ay ay ay. Ay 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 ay. Abi benimkiler abi yukarı salıyor. Ben zaten aşağı geçmiyorum. Karışmasınlar, bırak. Hey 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 hey. Allah'a kapıştılar ama arkadaşlar. Bizim Zeyno'da şey yok. <laughs> Zeyno biraz destek vermiyor arkadaşlar. Gel. Gel lan buraya, avradını sattım.
Ey ey ey. Şşt. Allah orayı çektim mi çekmedim mi bilmiyorum ama arkadaşlar. İnşallah yolun içinde kapıştıklarını çekmiştir. Boğazlarım da biraz gıcık. Paşa sadece küçük gölbezlere gücü yetiyor diye arkadaşlar. Orada o kadar köpeğin içine dalıyor. Bakın kaç tane köpek var dalamıyor arkadaşlar bakın. Orada 3-4 tane köpek var kocaman kocamanlar. Ama paşaya dalamıyor. Paşa işlerinde. Hiç kuyruğum. Gel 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 gel. Hepsi kuyruğunu kıvırdı gidiyor. Gel buraya. Abi çapar da çok sert arkadaşlar. Abi çapar var ya. Lan çapar. Ne haber lan? Neredene sattığım çok sert arkadaşlar bu. Çapar da değil de gerçi. Nasıl bak ya? Hayır oğlum. Öyle bir şey yok. Şunlara şunlara. Hemen geliyorlar neredene sattıklarım hemen. Mustafa abi iyiydi ya. Severim kendisini. Çok arkadaşlık ettik. Paşa arkadaşlar. Yani yavrulardan daha tam cesaret alamıyor. Zeyna da biraz daha önce bir boğuş mu geçirdi yoksa gölbez olduğu için korkuyor arkadaşlar. Yani tam destek veremiyor. Dışarıdan biraz böyle kabadayılık yapıyor ama. Yok yok gittiler gittiler. Gidiyorlar gidiyorlar, kalmadılar burada. Vallahi boğun geçmeyecekler gibi. <laughs> Gel gel. Tırr. Neyse işte arkadaşlar. Ne diyordum ya? Vallahi unuttum.
Kapıştılar ama kısa sürdü. Vallahi kısa sürdü. Yolun içinde araba geldi. Diş attı öbürkü. Çekebilseydim iyi olacaktı da. Çekemedim arkadaşlar muhtemelen. Tırr. Bu yolun kenarlarında şimdi arkadaşlar araba normalde şey gelmediği için Anlayı. Ne oluyor lan orada? Hey. Bakın yolun kenarlarına hayvan gelmediği için ot bunlar yeşil duruyor. Koyunlar da o yüzden yolun kenarına gidiyor ama sıkıntı arkadaşlar. Niye sıkıntı? Yol kenarında araba bir vuracak. Bak ne kadar hızlı geliyor. Yani arabanın vurduğu bir şey değil. Arabanın vurduğu bir şey değil arkadaşlar. Bir de hayvan ölse de masrafını sen yapıyorsun arkadaşlar. Yani arabanın masrafını da karşılamak zorundasın. O yüzden sıkıntı. Hem hayvanın ölüyor hem arabanın masrafını yaptırıyorsun. Yani normal olarak da yolun içinde hayvanın işi yok arkadaşlar. Sonuçta biz de araba kullanıyoruz. Yani çarpsak hani bazen yolun içinde çok hayvan oluyor. Önümüze çok denk geliyor. Çarpsak sen suçluymuşsun gibi oluyor ama yapacak bir şey yok. Her neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Olmadı. Bakalım bir şeyler çıkarsa yine çekmeye devam ederiz. Ana erkeklere bak. Evi mi koruyorsunuz lan siz? Siz niye dışarı çıktınız oğlum? Sizin içeride olmanız lazım. Ne oldu lan? Ana. Zalım korkuyor mu lan zalım bunlardan sen? Çekiniyor mu lan? Yoksa abilerisin diye bir şey yapmıyor mu? Ne, daliye bak daliye. Sanki buralar onunmuş gibi davranıyor oğlum. Daha düne kadar siz de öyleydiniz lan. Şşş.
Tüt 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 tüt. Karabaş. <laughs> Elleme, elleme lan yavrulara. Hadi. Nasıl da korkuyor da. Gel kızım gel. Gel. Ya arkadaşlar, şimdi öyle bir moralim bozuldu ki. Niye diye soracaksınız. Çünkü az önce videoyu çekerken kameranın açısını ayarlamamışım arkadaşlar. Normalde gayet güzel çekiyordu. Ama maalesef ki neredeyse komple yeri çekmişiz. 6 dakikalık video yalan olduğu gibi bir şey ama yine ben silmedim arkadaşlar. Allah hiç iyi olmadı. Yapacak bir şey yok. Keşke sizlere gösterebilseydim o anı. Yine biraz gözüküyor ama çok şeyde kalmış. O yüzden dolayısıyla arkadaşlar bayağı bir çirkin oldu görüntü olarak. Neyse, yapacak bir şey yok. Burada da video çok karanlık çıkıyor zaten. Güneş kapalı şey olduğu için. İlerleyen zamanlarda çekeriz arkadaşlar. Videomuzu devam ederiz. Ulan dağlı. Ulan dağlı. Kuş köpeği misin? Nesin lan? Evet arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz dağlı ile şey boğuşuyor. Köpeklerime cesaret yüzdesi vereceğim arkadaşlar. Tabi bu şeye göre değişebilir. Ondan sonra videomu bitireceğim çünkü soğukta parmağım arkadaşlar aşırı derecede bir sancılamaya başladı. O yüzden videomu bitireceğim. Şimdi köpeklerde hangisi boğuyor diye söylüyorlar yavrularda. Yavrularda boğan arkadaşlar Karabaş çok şey. Mesela şurada geliyor. Çok sakin bir köpek. Yani böyle kolay kolay bir şey yapmaz. Yani ona uymadıkları sürece o bir şey yapmaz. Öyle bir cinsten birisi. Hani ona birisi kafa tutacak anca öyle. Başka türlü gidip de hiçbir köpeğe çökmez. Çok da saf. Yani önündeki ekmeğini mesela özellikle de zalım çok uyanık. Yemek konusunda tabii arkadaşlar. Gider hemen önündeki ekmeği alır. Yer. O mesela biraz böyle saftirik bu konularda ama hem dağlıya da kapıştı hem zalımı da kapıştı. O enteresan bir şekilde arkadaşlar Pes etmiyor. Ama boğuyor da sayılmaz. Yani hani öyle bir şey ki Karabaş'ınki. Hani pes etmiyor ama nasıl bir şeyse tam bilmiyorum arkadaşlar. Har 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 altı sürtüsü ediyor ama çok da şey etmiyor böyle. Hani kesiyor boğuşmayı. Hani korkmuyor ama kesiyorlar yani. Onlar hiç böyle adam akıllı mesela Dağlı'yla Zalım yarım saat boğuşurlar. Hani boğuşmaya kaldığı zaman. Ama Karabaş'la niyeyse ikisi de mücadele etmiyor. Gel, gel, gel. Ne dağlı ediyor ne şey ediyor. Birbirlerini dişleyip bırakıyorlar böyle. Şeyle. Karabaş'la. Yani Karabaş'a bir cesaret yüzdesi verecek olursam %70 civarında bir cesareti var arkadaşlar. Hani bir yüzde cesaret konusunda. Tabi bu cesaret de şimdi boğuşta mı, neyde, başka köpeklere karşı mı yoksa başka canlıya karşı mı, orası değişebilir. Ama genel olarak %70'lik bir cesareti var. Zalıma gelelim. Zalımın cesaret konusunda arkadaşlar. Zalım çok cesaretli. Yani biz dağlı dağlı diyoruz ama dağlıdan daha cesaretli gibime geliyor şimdilik. Çünkü ben birkaç boğuşunu gördüm. Yani sadece şey için değil. Yabancı köpeklere karşı da atlarına bir köpek aldıkları zaman, almasa da evin önüne bir köpek geldiği zaman direkt zalım dalıyor arkadaşlar. Bir de ısırmaya dalıyor böyle yani. Isıracak gibi yapıyor yani. Isırabilse, gücü yetse ısıracak, boğacak yani. Zalım uzatmayayım. Çünkü şu kameramın şarjı çok az. Zalımın cesareti ise ona da arkadaşlar %90'lık bir cesaret payı veriyorum yani. %90, %10 da öyle diyelim. %90 benim gözümde tabii arkadaşlar bu cesaretlik olayı. %90'lık bir cesaret olayı var. Onu da şeye sayıyorum. Hani bazen çekindiği olabilir, bazen geri attığı adam olabilir. Ona sayıyorum. Dağlı nerede? Dağlı çok aktif bir köpek. Kupay gibi sürekli aktif, sürekli geziyor. Ve bir de bunlar gece sabaha kadar da geziyor arkadaşlar. Sürekli birbirleriyle oynuyorlar, üşüdükçe oynuyorlar, şey diyorlar falan. Dağlı'ya arkadaşlar %95'lik bir cesaret oranı verebilirim yani. O diğer köpeklere karşı da cesaretli, diğer yabani hayvanlara karşı da cesaretli maşallah. Güzel. Dağlımız bir de çok çokmaz. Hani o mesela çok çokmuyor. Şimdi mesela bak. Genelde bunları yanında görürsünüz ama o dağlıyı göremezsin. Çünkü dağlı kesin şuralarda bir yerlerde şey avlıyordur. Kuş peşindedir. Evet arkadaşlar bakın orada. Kuyruğunu verdim. Kuşları kovalıyor orada. Hani geliyor şimdi. <laughs> Ya her hareketi bir komik arkadaşlar ya. Bakın ziv ziv geziyor. Sürekli gezer. Dağlı böyle.
Görmüş olduğunuz gibi sürekli geziyor arkadaşlar. Boynunda zil varken zaten zilden anlamaz olmanız lazım, zilin ötmesinden. Tıkır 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 tıkır. Bu köpek her şeye gider arkadaşlar. Domuza da gider, ondan sonra kurda da gider, tavşana da gider bence. Benim düşüncem o. Çok geziyor, çok aktif. Bu yaşında olmasına rağmen bu cesareti çok güzel bir şey. Gölbezlerimizin oranı bu. Şimdi gelelim şeye. Paşa'ya. Paşa'nın cesaret oranı nasıl? Şimdi arkadaşlar Paşa kavgada diğer köpeklere karşı %100'lük bir cesaret oranı var. Hatta tamam, her insanın bir kusur olur. %90'lık, 99'luk diyelim. Hadi birini sileyim. Şimdi az önce de kapıştılar orada zaten ama gösteremedim maalesef ki. Gitti göğsü çaktı birden ona. Tabi orada 3-4 köpek arkadaşlar. Bu köpek cesaretsiz olsa o 3-4 köpeğin, öbür 3-4 tane büyük köpeğin arasına zaten girmez yani. Giremez. Her neyse göğsü çaktı ona bir. O da diş attı. Diş atınca bıraktı zalım. Tabi o arayı gösteremedim. Sadece sesi duyuluyor arkadaşlar. Çok az bir şey görünüyor. Kamera maalesef ki şöyle tutmuşum kamerayı. Bu arada batarya zayıf. Yani kafamdaydı kamera. Ayarlamadan taktım arkadaşlar o heyecanla. Vallahi kusura bakmayın. Bugünlük böyle oldu. Ha, şimdi şeye gelince arkadaşlar korkuları var. İşte tüfekten korkuyor. Atıyorum zincirden bağlanmaktan korkuyor. Bu gibi korkuları var. Yani bu konuda cesareti tüfekten %100 korkuyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ondan sonra zincire bağlanmaktan hiç sevmiyor yani. Bağa bağlanmaktan. Ondan zinciri eline aldığın zaman zincirden de korkuyor yani. İğneden miğneden korkuyor. Bu gibi korkuları var ama vahşi hayvanlara karşı, diğer köpeklere karşı %99'luk bir cesareti var. Evet, kameramız kapanacak arkadaşlar. Çünkü çok az bir şey kaldı. Zeyna'nın arkadaşlar cesaretlik durumu diğer köpeklere karşı. Bakın şeyi gördü. Zeyna. Oradaki kartalı gördü. Hemen bitiriyorum videomu. Oradaki şeylere karşı da Zeyna'nın cesareti arkadaşlar. Diğer köpeklere karşı fazla cesareti. %30'luk bir cesareti var. Korkuyor çünkü. Açık konuşmak gerekirse. Hani giderken gidiyor ama böyle gittiği zaman R yapıyor sonradan. Korkuyor yani. %30'luk bir cesareti var o konuda. Ama vahşi hayvanlara karşı yani %80'nin üzerinde buna da o cesaret konusunda şey verebilirim. Ama bu işte falan gözü yok, açık konuşuyor. Narin bir köpek. Uyanıklık konusunda da %100, sürüye bakım konusunda %100 arkadaşlar. Hani sürü için çok ideal bir köpek diyebiliriz. Arkadaşlar kamera kapanabilir. Şu anda online 10 diyor falan. Şimdi bugünlük videomuz böyle olsun. Size her zaman olduğu gibi en güvenilir yeri Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.